Herkese selamlar. Yoğurt ve beyaz lahana ile hazırladığım bir salatanın tarifini paylaşacağım bugün sizlerle. beş yüz gram yani yarım kilo beyaz lahana kullanıyorum. Şu gördüğünüz kadarı beş yüz gram. Lahanamızı ince ince kıyıyoruz. Mümkün olduğunca ince kıyalım. Evet, enlemesine ve boylamasına parçalara ayırıyoruz. Genişçe bir kaba alıyoruz. Bir adet kuru soğanın kabuklarını soyup yarım ay şeklinde ince ince doğrayıp lahanaya ekliyoruz. Lezzetinde çok olumlu bir katkısı olacak. Bir tatlı kaşığı tuz ilave edip iki elimizle güzelce ovuşturuyoruz. İkişer adet havuç ve elmanın önce kabuklarını soyup daha sonra rendeliyoruz ve lahanaya ekliyoruz. Küçük boy konserve haşlanmış mısır ekliyorum. Bir çay bardağı iri dövülmüş ceviz ve arzuya göre iki yemek kaşığı ince kıyılmış maydanoz ilave ediyorum. Şimdi yoğurdu hazırlayalım. üç yüz elli gram kadar süzme yoğurdu yüz elli gram mililitre kadar suyla inceltip üzerine iki diş sarımsak rendeledim. iki yemek kaşığı mayonez ilave ediyorum. Şimdi sıra malzemeleri birleştirmeye geldi. Evet, lahana ve zengin içeriğiyle tüm harcımızın üzerine yoğurtlu karışımı ilave edip karıştırmaya başlıyorum. Bu arada belirteyim, son zamanlarda Coslaw adıyla bilinen lahana salatasından biraz daha farklı. Bu bizim e, genelde yaptığımız mor lahanada da kullandığımız bir yöntem. Oldukça lezzetli. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun. Hoşça kalın.